Merhaba sevgili dostlar. Ben Arıza Adam Ömer Dalman. Ben bin dokuz yüz seksen sekizden beri tamamen spiritüel odaklı yaşamaya başlamış, kendince içselliği içinde derinlere inmiş, esas mesleği mimarlık olan, şiirler yazan, yazılar yazan, makaleler yazan, YouTube'da doğaçlama sohbet konuşmaları çeken bir insanım. Tabii bu spiritüel yolumda ve içe yönelişimde beni etkileyen çeşitli kaynaklar olmuştur. Ashtar Sheran bunlardan önde gelenlerinden biridir. Çünkü verdiği bilgilerin ve telkinlerin insanları daha aydınlık bir katmana çekme amaçlı olduğu açıkça ortadadır. Oldukça pozitif bilgiler vermektedir. Bazen Galaktik Federasyon'un teknik donanımlarına kadar detaylar vermektedir ve dünyaya yönelik çok yakın bir operasyondan ipuçları vermektedir. Bakalım internette Ashtar Sheran için en kısa yoldan baktığımızda ne bilgi buluyoruz? Ashtar, birçok insanın kanalize ettiğini iddia ettiği dünya dışı bir varlık veya varlık grubuna verilen addır. U F O ile temasa geçen George Van Tassel bin dokuz yüz elli ikide bir Ashtar Sheran mesajı aldığını iddia eden ilk kişi olmuştur. O zamandan beri Ashtar Sheran hakkında birçok farklı iddia farklı bağlamlarda ortaya çıkmıştır. Tabii bu tarz kanal bilgileri her zaman bir anlamda şüphe götüren eylemlerdir. Tabii ben şimdi burada onun bilgilerinden çok fazla olumlu ve içsel derinliği arttırıcı etkiler aldığım için bahsediyorum. Doğruluğu yanlışlığı tabii ki tartışılır. Ben de herkes gibi bir okuyanım, bir takipçiyim. Ancak Ashtar Sheran'ın bilgileri dikkatle okunduğunda hem çok keyiflidir hem de gerçekten insanı içsel dünyasına odaklayan türdendir. Buyurun şimdi Ashtar Sheran'ın kendisine kanallık yapan bir medyuma verdiği bir mesajı birlikte okuyalım. Sevgilerimle. Ashtar Sheran'dan Işık İşçileri ailesine mesajdır. Çok sevilen Işık İşçileri ailesi, yaptığınız işe güveniyorum ve hepinizin iyi iş yaptığını, bundan şüphe duymamanızı istiyorum. Çünkü bunun için size sürekli düşünce ve fikirlerimizi gönderiyoruz. Aslında şüpheli hissetmenizi istemiyoruz çünkü hep iyi oldunuz. Çalışmalarınıza ulaşması gereken insanlar onlara ulaşacak. Çünkü onlar bu kişilere yaratıcının elleriyle iletilecek. Sevgililer, araçlarımızın görünürlüğündeki artış şüphe götürmez ve gezegeninizin sevgi vekilinden İsa yetkilendirmeyi aldığımızı söylüyoruz. O bize temkinli olmamızı söyledi. Çünkü biliyorsunuz size yaklaşmamız hala yeni enerjilere alışmaya çalışmakta olan vücutlarınıza hasar verebiliyor.
Yakında çok daha alçaktan uçuyor olacağız. Öyle ki bizi kolayca görebileceksiniz ve bunu inkar etmenin hiçbir yolu olmayacak. Asıl hedeflerimiz Avrupa ve Amerika'dır. Başkentler seçilecektir. Çünkü buralarda Kabal'a ait olanlar çok fazla sayıda. Bunu taleplerimizi reddetmelerine karşılık onlara bir protesto olarak yapıyoruz. Aslında onlara mukavemet gösteriyormuşuz gibi anlaşılmasını istemiyoruz ama zamanlarının bittiğini ve artık ışığın görevde olduğunu anlamalarını istiyoruz. İsa bize hem liderlik ediyor hem de bizi dikkatli olmamız yönünde teşvik ediyor. Bu zamanda her an aktif olmayı amaçlıyoruz. Sıklıkla en iyi zamanı tartışmak için ana gemilerimizde toplantı halindeyiz. Ya da X zamanını mı demeliyiz? Önce küçük gemiler ve küçük filolarla başlayacak, sonra derece derece artıracağız ta ki sizde hiç şüpheye yer bırakmamaya yetecek kadar çok sayıya ulaşana kadar. Pek çok uyarımızdan sonra hala ümidini kesen insanlar olacak. Bizi kabul etmeyecek insanlar olacak. Öyle ki dünyanıza gerçek maksadımızı göstermemize bile izin vermeyecekler. Kendi inançları için bizi açık bir tehdit olarak görecek insanlar olacak. Ama buna da basitçe saygı duyulmalı. Çünkü yaratıcının herkes için planları vardır. Bu filoların görünmelerini takip eden günlerde bazı noktalara ineceğiz ve dünya üzerindeki bazı Galaktik Federasyon üyeleri gemilerimize binerek devam eden günleri nasıl geçirmeleri gerektiği ile ilgili bilgiler alacaklar. Ve sonra küçük filo görünmeleri içeren günler takip edecek. Daha alçak uçuyor olacağız ve gemilerimizin pencerelerini görmeniz mümkün olacak. Şunu da söyleyebiliriz ki zaman zaman kapakları, pencere ve kapıları bile açacağız. Şu anda aramızda sevginin vekilinin yani İsa'nın da bize rehberlik ettiği toplantılarda bu prosedürü konuşuyoruz. Şimdi sevgililer, daha katı kanıt isteyen insanların öfkesini, yorgunluklarını anlıyoruz. Sadece sizden çok az daha sabır ve Avrupa'nın büyük başkentlerine yönelik dikkatinizi rica ediyoruz. Ana gemilerimizden bir tanesi, içinde daha küçük gemilerle birlikte bu başkentlerden biri üzerinde konuşlanmıştır ve sadece yüksekten gelecek işareti bekliyoruz. Zaman çizelgesini düşünmeyin. Her ne olursa olsun hepiniz farkında olacaksınız. Medyanın kontrolünü ele geçiriyoruz. Böylece bitmekte olan Kabal'ın müdahalesine engel olarak duyuruları yapabiliriz.
İfşaat açısından en azından çoğu insan ruh bazında hazırlıklıdır. Bugün dünyamızdaki pek çoğu bedenlenmelerinin öncesinden alarmdadır. Ancak içten olarak da herkes gelişimizi beklemektedir. Halen egolarına saplanmış olanlar da var ve gelmemizden sonra bile bizi kabul etmekte gönülsüz olabilirler. Ama hepsi zamana kalmış. Çünkü bu kişilerin şüphe, korku ve güvensizliklerini getirdiğimiz ışık ve doğrulukla gidereceğiz. Salusa'nın da önceden bahsettiği gibi yüksek düzeyli enerjilere sahip olup da dualitede kalmak isteyenler de var. Onların seçimlerine hiçbir şekilde müdahale edilmez ve her birini onurlandırır ve severiz. Biz yaratıcının tüm ruhlara fırsatlar veren sevgi dolu inceliğine inanır ve güveniriz. Sessiz olun ve soğukkanlı hareket edin. Her şey yolunda, beklendiği gibi. Alçak seviyeli uçuşları kayda almanızla ilgili olarak bunun gerekli olmayacağını söylüyoruz. Sadece teknik nedenle değil, çünkü öyle alçak olacaklar ki varlığımız reddedilemeyecek ve ayrıca bizler gerçek varlıklarız, kendi hayal dünyalarınızın yarattıkları değil. Pek çok kişi fotoğraflarını çekecek ve kaydedecek. Ama bu bir hobi gibi ya da birilerine pek alışılmış olmayan bir şeyi başardıklarını göstermek için. Çünkü bu görünmeler inişlere dek sürekli olacak. Bu kayıtları yapmaya dahi gerek olmayacak. Çünkü bu kanıtlar açık olacak. Sonrasında asıl maksatlarımızla ilgili olarak dünyanıza konuşma fırsatımız olacak ve bütün iletişim uydularınızı kullanarak tüm radyo, T V, mobil telefonlar ve sabit hatlarınız yoluyla yayın yapacağız. Ardından yukarıda bahsettiğimiz inişleri gerçekleştireceğiz. Küçük filolarla başlayacağız ki onlar hali hazırda dünyada ailelerinden üyeler barındıran Pleiadesliler, Kapelyalılar, Vegalılar ve Siriuslular olacaktır. Hemen sonra bölge sevgi vekili İsa rehberliğinde binlerce gemi kitlesel inişler yapacak. Şu anda burada tekrar söylüyoruz ki hepsi önümüzdeki aylarda gerçekleşecek ve sizden çok az daha sabır istiyoruz. Çünkü biz de herhangi biriniz kadar heyecanlıyız. Biliyoruz, yorgunsunuz. Binlerce yıllık mücadeleden sonra bu normal. Binlerce yıl diyorum çünkü kaynağa giden bu yolda yürümek için çok zaman harcadınız. Diğer durumlarda da her ne kadar aynı fırsata sahip olsaydınız da bu kadar doğrudan olmazdı. Çünkü dünya her halükarda yükselir, ancak kendinizi özgür seçim ile dualiteden özgür kılınma fırsatına bizce her zaman saygı duyulur ve siz bu yönde seçim yaptınız.
Size sihirli ve yıkımsal Atlantis örneğini veriyoruz. Sihir, çünkü çoğu yükseldi, trajik, çünkü çok kişi yükseliş fırsatını kaybetti ve bunların çoğu da şimdi burada bu yeni fırsatı iple çekiyor. Zihinlerinin derinlerinde onun kaçmasına izin vermeyeceklerini hissediyorlar. Gerginlik çok çok uzun zaman öncesine dayanıyor. Binlerce yıldır bekliyor olmaya. Bekleyiş şimdi sona erdi ve siz kendi ayaklarınızla bizim, hatta sizin de olan ana gemimiz içindesiniz. Siz bizim dualiteyi deneyimlemeniz için buraya bıraktığımız üyelerimiz, dünyadaki ailemizsiniz. Şimdi sizinle tekrar bağlantı kurmak için geldik. Bu yeniden birleşme için en az sizin kadar keyifliyiz ve bunun asıl duygusu şimdi hissettiğiniz değil, sonradan gelecek olandır. Sevilenler, sakinlikle takip edin, her şey iyi gidiyor, endişe yok, kontrol bizde, her şey gitmesi gerektiği gibi gidiyor. Sevgili Gabriel'e bana verdiği bu sizinle konuşma fırsatı için şükranlarımı sunuyorum. Binlerce yıldır süren bu desteğiniz için minnettarım. Size Galaktik Federasyon ve Ashtar Komutası adına teşekkür ediyorum ve ışıktaki kardeşimiz, görkemli sevgi hükmedicisi İsa'nın sevgi dolu varlığını da unutamam. Barış içinde olun, barışımla olun. Ashtar Sheran.